Rafting, kano, bilmem e, işte şeyler çok e, efor sarf ediliyor buna. İşte kaymakam geliyor, belediye başkanı gidiyor, işte vali geliyor. Ne var? Yani Ardeşen'de kültürümüzün dışında çocuklar oynatılıyor, kız çocuklar falan. Tamam oynasınlar falan ama o kadar geçen duyduk ki İl Özel İdare'den üç yüz elli milyar para aktarılmış diye bir mesela bilmiyorum. Duyduğumuz kadar ki yani ben buradan e, para aktarıldı bilmiyorum ama müthiş bir para harcandığını tahmin ediyorum. Çünkü bir otobüs İstanbul'a gitmesi on milyardır. Onun konaklaması yirmi milyardır yani en azından. Ya bununla yapılmayacak mı? İşte birinci ligdedir, yapılacak. Aynı şekilde Kano Federasyonu, işte rafting falan, işte orada şeyler yapılıyor, açılışlar. Bunlar yani turizme tamam ya. Ama bu öncelikli mesele, bu benim şahsi düşün, yani arkadaşlarla da paylaştık. Ee, ama çok efor sarf ediyor. Yani bence diyorum ki belediyenin beş kuruşunu oraya vermeyin. Ben öyle yani ben öyle şey yapıyorum.
Evet.
Yani başka bir tarafa e, verin diye düşünüyorum.
Bunlar sonuçta e, kulüpler. E, bu kulüplerin de bir idaresi var, yönetimi var.
E tabii mutlaka.
Burada sadece biz şeklen gidip arkadaşlar kolay gelsin, hayırlı olsun, e, başarılar diliyoruz. Bunun ötesine çok fazla geç, geçecek e, imkanımız yok. Ben belediye olarak söylüyorum, kendi kurum olarak söylüyorum. Ama biz e, sonuçta Ardeşen'in e, idaresiyle ilgili bir noktadaysak e, her konudaki faaliyetlerde biz gidip orada e, görünmek, e, onlara moral motivasyonu ile ilgili yardımcı olmak mecburiyetimiz var. Bunu ben e, futboldan, handboldan, e, basketten, raftingden, kanodan hepsiyle ilgili e, yapıyoruz. E, dediğin gibi ahlaki ölçülerdeki desteğin e, kimsenin bir diyeceği yok ama dediğiniz rakamla ilgili kamu kurumlarından ben özel idarede geçmişte bulundum. E, otuz lira e, civarında yardım alıyorlar. Yani e, yok otuz lira civarında bir e, yardım aldılar bildiğim kadarıyla.
Ben üç yüz elli duydum da başka.
Onun üstündeki şeyleri buradaki esnaflardan iki liradır, üç liradır, bazen büyük esnafların reklam geliridir, e, iddiadır ve Spor Bakanlığı'nın desteğidir. O desteklerin bir araya gelmesiyle bir bütçe oluşuyor. Öyle mücadele ediyor, onu söyleyeyim. E, kano rafting ile ilgili e, neredeyse biz buraya gelenlerin özellikle bölgede hem turizm amaçlı hem spor amaçlı yapılan bir e, spor dalıdır kano ve rafting. O konuyla ilgili de öyle bir bütçesi falan da yok. Sadece e, ufak tefek desteklerle yapılabilecek bir şeydir. Sonuçta bölgede ciddi bir altyapısı da oluştu. E, inanın bana o altyapı da bölgeye ne kadar turizmle ilgili insan gidip geldiğini, hareketlilik sağlandığını rakamları versem şaşarsınız.